Tekniğini kullanıyorum. yetmiş iki yılından bu yana çoğunuz belki dünyaya gelmediniz. Öyle bir olay ki insan gerçekten istiyor ve inanıyorsa, problemini çözmeye hazır ve talepkarsa, güvendiği bir yöntem ve aracı varsa her şey mükemmel geçebiliyor. Kelimeler aynen ilaçların ötesinde etkiler yapabiliyor. Çünkü insan yaratılmış çok mükemmel varlık. Biz vakalarımızı kabul ederken üç özellik arıyoruz. Mental durum dediğimiz aklı fikri yerinde ve bu çok önemli. Eksikse bizim işimiz değil. İkincisi, ne amaçla tedaviye geldi buna bakıyoruz. Geldiği amaç acaba hipnoterapinin kapsam alanında mı? Kapsam alanındaysa tamam. En önemlisi üçüncü sorduğumuz, sorguladığımız olay şudur. Kişi gerçekten bu problemi çözmeye istekli mi ve kararlı mı? Bunlar bir araya gelmişse kendisinin hazırlanması lazım. Çünkü toplumda hipnoz çok yanlış tanıtılmış, yanlış anlatılmış. Kendinden geçme, uyku haline girme, hatırlayamama, sırları açıklama gibi bir takım düşünceler arkasında insanlar saklanmış. Biz işte mayalama tekniğini rahmetli Doyul hocamızın getirdiği gibi hazırlamak suretiyle yapıyoruz. Hazırladıktan sonra onam alıyoruz. Ben doksan dokuzdan beri bugüne kadar tamamen üniversite ortamında bu çalışmaları yaptım. Dışarıda muayenehanem falan yok. Olayın ticari boyutunu değil, bilimsel boyutunu inceleme yetmiş üç yaşını bitiriyorum, devam etmeye çalışıyorum. Ama gördüğüm olay şu, gerçekten insanlar sıdk ile samimi hazırlarsa çok kolay. Size basit bir örnek vermek istiyorum izninizle. Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde çalışırken iki bin altı veya iki bin yedi yılıydı. Bir önüme şikayetname geldi. Aynı zamanda İ S O'ya ben bakıyordum üniversite fakültemizin. Bir veli şikayet yaptı. Akşam oğlumun dişi ağrıdı. Hastaneye geldik. Doktor dolgu yaptı. Eve geldi, düştü şeklinde. Oysa ki çok iyi bir uzman yapmıştı. Uzman arkadaşımı çağırdım, hemen sordum. Hocam dedi, ağzını bile açmadı. O kadar korkuyordu ki dedi. Bir şey yapamadık dedi. Zehir dolgu yapmak dedi. Açtım telefonu, babasını davet ettim. Dedim bakın tedavi yapılmamış. Oğlunuzu alıp bana getirir misiniz dedim. Oğlanı alıp getirdi. on dört yaşlarında bir erkek çocuğu, düşünebiliyor musunuz? Ağız perişan, ağzını açmıyor. Bak oğlum dedim, sen bu şekilde devam edersen bir süre sonra dişlerin yavaş yavaş kaybolacak, çürüyecek ve eriyecek. Avurtların çökecek, çene deformasyonu olacak, konuşamayacaksın, beslenemeyeceksin, dobek bir göbek elde edeceksin. Yarın avukat olabilirsin, konuşmacı olabilirsin, nasıl davranacaksın? Gel istersen sana ben yardımcı olayım, tıp çok ilerledi dedim. Ve kitaplarımdan birini hediye ettim. Oku dedim ve gel, aklına yatarsa gel. Çocuk aklına yattı koşarak, ben istiyorum hocam dedi, sağlıklı bir ağız yapısına. İki seans hipnoterapi yaptım üniversite bünyesinde. Üçüncü seansa giderken hipnozu odamda yaptım. İki kat aşağıdaki pedodonti kliniğine geldik. Arkadaşıma yolda şunu sordum. Hayatta ne olmak istiyorsun?
Hocam dedi, formula yarışçısı olmak istiyorum dedi. Nerede olsun bu yarış dedim. Japonya'da olabilir mi hocam dedi. Tabii olabilir dedim. Merdivenle indik, fotoyu gösterdim. Bak dedim, kırmızı Ferrari'nin kokpiti açık. Git oraya otur ve arkaya dayan. Gitti çocuk oturdu. Derin bir nefes al, gözlerini kapat. Şimdi dedim, yarış biraz sonra başlayacak. O zamanki Hakinon Shimon'u geçmek zorundasın dedim. Önce dedim bir kontağı çevir, anahtarı aç. Eliyle kontak yaptı. Bir gaza bas bakayım, motorun sesini dinle. Bir de frene bas dedim. Tamam dedim. Şimdi yarış başlıyor. Bayrak indi, aç ağzını bas gaza dedim. Dedim lan. Çocukla bir saat boyunca tedavileri yapıldı, her şeyleri yapıldı ve arkadaşım yarışı kazandı. Demek ki burada kişilerdeki imaj ve oluşumlarda kabullenişte deplasman teknikleri kullanabilirsiniz. Her şeyden önce onun ruhuna hitap ederek bir hemhal olabilirsiniz. Doğruları verebilirsiniz, inandırabilirsiniz. Kendisi lehinde olduğunu gördüğü için başarıyla katılabilecektir.